Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. Öncelikle sembolümüzle başlıyoruz. Neydi? Sevgi her şeyin ilacıdır. Severek işimize başlıyoruz. Sevgi olmazsa hiçbir şey olmaz. Haydi başlayalım. Neyle başlıyoruz hocam? Önermeyle başlıyoruz. Önerme nedir ki? Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere ne diyoruz? Önerme diyoruz. Hocam önerme dediğinde aklıma ne gelecek? Kesin hüküm gelecek. Önermeler genellikle P, Q, R, S, T gibi harflerle isimlendirilir diyoruz. Hocam örnek ver. P önermesi olsun diyelim. Önerme olduğunu nereden anladık? P'den. P İstanbul Marmara bölgesindedir diyor. Gel bana örnekle göster. Açıkla bakalım. Bu kış soğuk olur mu? Ne bileyim ben, olur mu olmaz mı? Kesin bir hükümle bildirebilir miyim? Bilmiyorum. Bakalım bu cümle önerme mi? Bu kış soğuk olur mu ifadesi soru cümlesi olup kesin bir hüküm bildirmediğinden önerme değildir diyoruz. İkinci örneğe gel hocam. Belki misafir gelir. Bakalım bu cümle önerme mi? Belki misafir gelir ifadesi doğru veya yanlış bir hüküm bildirmediğinden önerme değildir diyoruz. Üçüncü bir örneğimize gelelim. En küçük asal sayı 2'dir diyoruz. Bakalım bu cümle önerme mi değil mi? En küçük asal sayı 2 olduğu için, yani doğru veya yanlış bir hüküm bildirdiğinden önermedir deriz. Hocam başka bir ifadeye gel bakalım. Önermelerin doğruluk değerleri diyoruz. Bir ifadenin önerme olabilmesi için doğru ya da yanlış bir hüküm bildirmesi gerekiyor. Önerme doğru ise doğruluk değeri doğrunun D'si veya 1 diye gösterilir. Önerme yanlış ise doğruluk değeri yanlışın Y'si veya 0 ile gösterilir. Hocam örnek ver. P önermesi olduğunu anladık hemen. Bir hafta 7 gündür diyor. Düşündüm. Bir hafta 7 gün mü? Evet, 7 gün. Yani doğruluk değeri doğrunun D'si veya 1'dir deriz. Q önermesi versin diyelim. Bir ay 7 haftadır. Bir ay 7 hafta mı? Hayır. Bir ay 4 hafta. O zaman doğruluk değeri Y veya 0'dır deriz. Başka bir tanım var hocam. Önermelerin alabilecek tüm doğruluk değerlerinin gösterildiği tabloya doğruluk tablosu denir. Sınavımızda, okuldaki sınavımızda kesinlikle bir doğruluk tablosu sorusuyla karşılaşmış olmamız gerekiyor ya da karşılaşacağız. Ne ki bu doğruluk tablosu? Hemen bakalım. Q önermesi vermiş, matematikten 100 aldım diye bir önerme vermiş olalım. Önermesinin doğruluk tablosunu mu yapalım? Evet, hadi yapalım. Çizdik mi tablomuzu? Evet, önerme yazdık. Doğruluk değeri. Siz doğruluk değerinin ne olduğunu biliyorsunuz. 1 veya 0 ya da D veya Y. Gelelim önermemizi yazdık. Matematikten 100 aldım diyor. Süper. Önermemizi hangi isimle ifade ettik? Q. Doğruluk değeri 1 ise 1, yanlışsa 0. Doğru veya yanlış yazıyoruz veya 1 ya da 0. Haydi bakalım geçtim.
Hocam bir tane daha formül ver. Bunu formülle değil mantıkla yapacağız. Bakalım n tane farklı önermenin 2 üzeri n tane farklı doğruluk değeri vardır. Hocam 2 üzeri n'i cepte tut yeter bana. Gel soruya. P ile Q önermelerinin kaç farklı doğruluk değeri vardır bulunuz demiş. 2 tane önermemiz mi var? Evet. P ve Q. 2 üzeri n miydi formülümüz? Evet. Doğruluk değeri 2 üzeri n'de mi buluyordu? Evet. Bu cepte. Yani 2 üzeri n. Hocam n dediğin şey ne ki burada? Kaç tane önerme görüyorsun? 2 tane. O zaman n önerme sayısı diyebilir miyiz? Tabii ki de deriz. Yani 2'nin karesinden 4 farklı doğruluk değeri vardır diyebilir miyiz? Evet. Hocam 2'nin karesini bilmiyorum. Hemen göstereyim. Bu 2 dediğin şey yukarıdaki 2 kaç tane bu sayıyı yazdın? Kaç tane yazmanı istiyor? 2 tane. Çarpacak mıyım? Evet. 2 tane 2'yi çarp bakayım. 2 kere 2 4. Nereden geldiğini anladık mı? Evet. 4 farklı doğruluk değerim var. Evet. Yazacağız. Hocam şunları hep karıştırıyorum. Doğru mu yazacaktım? Yanlış mı yazacaktım? Hiç karıştırmaya gerek yok. 4 farklı doğruluk değeri mi diyor? Evet. 4'ün yarısı kaç? 2. 2 tane 1, 2 tane 0 attık. Tamam mıyız? Şu tabloda daha net anlayacağız bunun nereden geldiğini. Geldim şuraya. Q için ne yapabilirim? Yine yarısını alacağım. 2 tane 1 mi? Evet. Yarısını al. 1 tane 1 yazacağım. Sonra 0. 1, 0. Tamam mıyız? Bunu gördük. Eğer 2 tane önerme varsa 1, 2, 3, 4. 4 farklı doğruluk değeri vardır diyoruz. Hemen geçtim şuraya. Hocam 2 tane değil de 3 tane önerme vermiş adam. P, Q, R önermelerinin kaç farklı doğruluk değeri var? Oo, hepsi doğru olabilir, hepsi yanlış olabilir, ikisi yanlış olabilir, biri doğru olabilir. Bir ton şey. Kafamızı karıştırmaya gerek yok. Önce kaç tane farklı doğruluk değeri mi var diye bakalım. Evet, bakalım hemen. Formülümüz 2 üzeri n değil miydi arkadaşlar? N yerine ne yazıyorduk? Önerme sayısını. Kaç tane önerme görüyoruz? 1, 2, 3. 3 tane önerme görüyoruz. 2. Adam kaç tane yazmamızı istemiş? 3 tane. Hadi yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 2. 8 mi? Evet. 8 farklı durumum mu olacak? Evet. Hadi bakalım 8 farklı durumu nasıl gösterebiliriz? Ne demiştik? 4 farklı durumda yarısı kadar 1, yarısı kadar 0 mı yazacaktık? Evet. O zaman 8'in yarısı kadar 1 mi yazacağım? Evet. Hadi yazalım.
1, 2, 3, 4. 4 tane 1 yazdık mı? Evet. Kaç tane 0 oldu? 4 tane de 0 oldu. Q'ya gelelim hocam hızlıca. Hadi gelelim. 4 tane 1 yazmış mıydık P için? Evet. Yarısı kadar Q mu diyeceğim? Evet. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Geçtik mi? Evet. Hocam yine 2 tane 1 yazdın. Yarısı kadar da R'ye düşecek o zaman. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0 diye yazacak mıyız? Evet. Hocam 8'den 4'e nasıl geldik? 8'in yarısı kaç arkadaşlar? 4. O zaman 4 tane 1 gelecek. Burada 4 farklı durum var mıydı? Evet. 4'ün yarısı kaç? 2. O zaman 2 tane 1. 2 tane 0. Yarıya indir. 1, 0, 1, 0. Bunda da 8 tane miydi? Önce birlerimizi yazıyoruz. Sonra sıfırlarımızı yarısını al. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Sonra yarıya düşür. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Haydi bakalım doğruluk tablosunda geçtik. Neye geldik hocam? Önermelerin denkliğine. Denk önermelere geldik. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere denk, yani eşdeğer önermeler denir diyoruz. Ne ile gösteriyoruz? Denktir. Peki hocam. Bir de şöyle bir şey vardı. İki taneydi bunda da. Bu nedir arkadaşlar? Eşittir. Peki bu nedir? Denktir. Farklı mı? Tabii ki de farklı. Geçtim. Bakalım hemen önerme olduğunu anladık mı? Evet. P önermesini ne diye vermiş? 5'in karesi 25'tir diyor. Güzel. Düşündük hemen. 5'in karesi 25 mi? Evet. O zaman doğruluk değeri nedir? 1'dir deriz. Q. Bir gün 24 saattir mi demiş? Evet. Bir gün 24 saat mi düşünüyorum? Doğruluk değeri 1 mi olacak? 0 mı olacak? Tabii ki de 1 olacak deriz. İki önermenin doğruluk değerleri 1'e 1 mi oldu? Evet. O zaman P denktir Q'dur deriz. Gelelim örneğe. Aşağıdaki önermelerden hangileri denktir diyor. Hocam düşündüm hemen. Denk olması için aynı sayı değerlerine sahip olması gerekiyor. Yani 0'a 0'sa ya da 1'e 1'se. Bakalım K önermesini vermiş. K önermesi olduğunu anladık. Şu sol tarafı hesaplayalım arkadaşlar. 3 kere 2 6. 6 çarpı eksi 1. Eksi 6 mı sol tarafım? Evet. Eksi 6 çarpı 1 mi? Evet. Sağ tarafımda eksi 6 mı? Güzel. Eksi 6 eşit mi eksi 6'ya? Evet. Yani bu K önermemizin doğruluk değeri nedir? 1'dir. Geçelim L önermesine. 2'nin küpü 8. Önce işlemleri yapmamız gerekiyor mantıken. 2'nin küpü 8. 2'nin karesi 4. 8'den 4 çıktı. 4. Sağ tarafa da adam 2 mi vermiş? 4 eşit mi 2'ye? Hayır tabii ki de. O zaman doğruluk değeri nedir? 0'dır. Gelelim Üçüncüye. Bakalım işlemleri bir küçüktür eşittir vermiş. 6 kere 5 30. Bakalım sağ tarafa 5'in karesi 25. 25 çarpı 3 75. 75 çarpı 2 150. 30 küçük mü 150'den? Evet, o zaman doğruluk değeri ne diyoruz? 1'dir diyoruz. N vermiş. Eksi 2'nin eksi 3'ün küpünü vermiş. Eksi 3'ün küpünü hemen düşündüm, ne yapar? Eksi 27. Hocam nereden geliyor ben bilmiyorum. Hemen hızlıca gösteriyorum. Eksi 3'ün küpü. Siz biliyorsunuz ki üstü ne işe yarıyordu? Kaç tane yazdığımı içindekileri. Adam kaç tane eksi 3 istemiş? 3 tane. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3. Düşünelim. Eksi 3 çarpı eksi 3. Eksi ile eksi önce işaret belirlenir. Eksi ile eksi artı. Burası artı 9 mu? Çarpı eksi 3 mü? Evet. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi mi? 9 ile 3'ü çarptım. 27. Ama nasıl 27 arkadaşlar? Eksi 27. Yani kısaca şöyle söyleyebiliriz. Üstü tek olan kuvvetler içeriği aynı çıkartır. Eksi ise eksidir burası. Artı ise artıdır. Hocam bir de bize çift örnek verebilir misin? Hadi hemen vereyim. Eksi 3'ün karesi olsun. İçeriği kaç tane yazmamızı istemiş adam? 2 tane. Çarpacak mıyım? Evet. Eksi 3 çarpı eksi 3. Bakalım işaret belirle hemen. Eksi ile eksi çarp artı. 3 kere 3 9. Artı 9 mu? Yani kısaca üstüm çift oluyorsa içerim pozitife dönüşüyor. Pozitif mi olacak? Evet. Tek kuvveti ve çift kuvveti gördük mü? Kısa bir ipucuydu bu. Geçtim hemen. Bunun da sonucu eksi 3'ün küpünden eksi 27 geldi mi? Evet. Eksi 3'ün karesinden burası da 9 geldi mi? Evet. Adam ne yaptı diyor? Böl. Hemen böleyim. Eksiyi artıya bölünce sonucum ne çıkar arkadaşlar? Eksi. Bunları diğer çekeceğim videolarda tek tek anlatacağım. Önemli olan şu an önermeleri halledeceğiz. Eksi 27 bölü 9 mu? Evet. Eksiyi artıya böldüm. Eksi 3 mü geldi? Evet. K ve M önermelerinin doğruluk değerleri bakıyorum. 1. L ve N önermelerinin doğruluk değerleri nedir? 0. Yani birbirine denktir deriz. Gelelim neye? Bir önermenin olumsuzuna, değiline. Bu benim için önemli. Bir önermenin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye önermenin olumsuzu yani ne denir? Değili denir. Mesela P önermesini alalım. P önermesinin olumsuzu yani değilini hangi sembolle gösteriyormuşuz? P'nin üstünde bir çizgi sembolüyle gösterir. P önermesi vereyim. En küçük asal sayı 2'dir diyor.
Güzel. Bir de ben olumsuzunu alayım. P'nin değili en küçük asal sayı 2 değildir o zaman. Bakalım hocam P önermesinin doğruluk değerini bana söyleyin. Bu bir önerme ise P önermesinin doğruluk değeri 1 mi diyoruz? Hemen ispatlayayım. En küçük asal sayımız nedir arkadaşlar? 2'dir. Gelelim hocam P'nin değili önermesinin doğruluk değerini bana ispatla. En küçük asal sayı 2 değildir. En küçük asal sayı 2 mi? Evet. P'nin değili de o zaman 2 değildir mi? Evet. Yani önermemiz 0'dır. Yani artık şunu söyleyebilir miyiz? P1 ise P'nin değili yani tam tersi ne oluyormuş? 0 oluyormuş. Geçelim. Örnek verelim hocam, daha iyi anlayalım. R önermesi olduğunu anladık. İzmir Ege bölgesindedir önermesi verilsin. Buna göre R'nin değilinin değili yani olumsuzunun olumsuzunun ifadesini bulalım diyor. Hemen bulalım. R'nin değilini bana söyleyebilir misiniz? İzmir Ege bölgesinde değildir. Aynı üstteki örneğimiz gibi. Hocam o zaman bir de bunun değilini alalım. Tamam, R'nin değilini biliyorduk. Bir de bunun değilini alalım. İzmir Ege bölgesindedir diyoruz arkadaşlar. Yani bir şeyin olumlusu varsa tabii ki de olumsuzu da vardır deriz. Önermelerimizin ilk kısmı böyleydi. İkinci kısım neyden devam edeceğiz? Bileşik önermelerden. Haydi bakalım devam edelim.